Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Rakipsiz Oyuncu. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Şimdi önce sandıkları açalım. Bu biliyorsunuz ki Gadoz bilmeyeniniz yoktur artık. Clash of Clans'ın yapımcılarından bir oyun, kart oyunu. Şimdi zaten biraz sonra göreceksiniz. Sandıklar var. Önce onları açalım. Altın geldi. Mızraklı Goblin, silahşör geldi. Tekrardan 30 tane altın, iskelet, 3 tane ok geldi. Şimdi altınımızı açalım. Başının kilidini açtık vardı. 102 1. Güzel. Ve bomba kulesini açtık. Çok güzel bomba kulesini açtık. Kullanmam ama. Bu arada destem bu arkadaşlar. Arada sırada şunu koyuyorum şunun yerine. Değişiyor. Arkadaşım bağışlatalım. Klanımız bu. Şu Royal Türkiye diye. Klanda zaten 3 kişi varız. Ben, benim eşim, kardeşim. Bir de arkadaşım var. Nerede alalım? 8 oldu. Şimdi savaş yapacağız. Bu arada klanımıza gelmek isteyenler gelebilir. Hemen arenalar var burada. Açılacak mı? Başladı. Oyunun sesini kısmam lazım. Adam oradan başladı. Ben de buradan başlayacağım. Geldiler. Ne biçim iştir ya. Çok çok ileriden verdim. Çok ileriden verdim. Olmadı. Tamam, o kule orada. Çok kötü oynadım.
Kaybedeceğiz. Tamam, çok güzel koş. Helal. Bir geri dönüş mü? Şey koyalım. Ha, helal. Ona da gerek yok. Bunlar çoğunu öldürür. Hadi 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 çabuk çak ya. Şuraya bunu koyalım da. Hayır.
Ana.
Hayır.
Salak.
Ya kaybettim ya. O kadar gidiyordum. Eksi 22 verdi ya. Üçüncü arenaya geçmek istiyorum ya. Ama bir dakika önce. Böyle yaparsak daha iyi. Çünkü yoksa sesim çıkmaz. Tekrardan bir maç yapalım. 5. Enteresan oynadı. Aldık aldık aldık. Hadi Valkür, hadi Valkür.
Bayağı ortama girmiş.
Helal.
Hayır, şunları sakın dalma. Ha, hemen temizledi. Hadi hadi 600. Öldü. Kule gitti. Ve kazandım. Zafer. Oh. İşte böyle kazanınca da 30 kupa ve gümüş sandık veriyor. Oh. Hemen şunları açalım. Hiç kullandığım şeylerden gelmiyor. Son bir maç yapalım. Sonra da videoyu sonlandıralım. Aha. Ha. Keşke direkt çıksaydı adam. Prens.
Hadi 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 hadi. Hadi. Ya yeter ya. Ne biçim zafer aldı terbiyesiz ya. Of. Ay. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İyi günler. İyi oyunlar. Bay bay.